Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kötü anne ve kötü baba oynuyoruz. Hatırlıyorsunuzdur herhalde. İkinci partı herhalde. Evet. Şimdi kaçmaya çalışacağız onlardan. İşte onlardan böyle dayak yememeye çalışacağız. Şimdi başlayalım.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kötü ve anne ve babadan kaçıyoruz. Çok eğlenceli olacak. Ben de ilk defa oynuyorum. Hadi başlayalım artık bence.
Bence ayrılmayın bu videoda. Çok heyecanlı olacak. Şuraları geçelim bir. Tamam. Arkadaşlar bu bilgisayarın şifresini göstermek istiyorum size. Sen ne yapacağımızı biliyor musun?
Biliyorum.
Tamam. Ay, açılır mısın neyse. Babamızın odasına gizlice gir.
Niye baba karanlıkta?
Dur. Kapatalım. Açalım, hangisi açıyor? Ya. Bu açıyor, bu kapatıyor.
Tamam hadi.
Çok garip değil mi? O Oscar.
Burada bir yerde şey var.
Tamam bu. Geliyor mu?
Geliyor herhalde. Şey saklan. Dolaba.
Burayı açabiliyorduk sanki.
Burada şey var, anahtar var.
Ne anahtarı?
Çekmecelerin birinde araba anahtarı olması lazım.
Ne bu?
Pil pil pil.
Yap. Alır mısın lütfen? Almıyor.
Ver bana.
Dur. Benim elim mi çok kalın yoksa? Heh.
Dur.
Yok, başka alınmıyor.
Tamam, araba anahtarına bakacağım. Bir saniye.
Şu dolapta olabilir.
Dur bir saniye dur.
Sen ışığı kapat, gelecek herhalde.
Mutlu oluyor kızım, niye gelsin?
Bu anne. Oo!
Dur.
Ya verir misin?
Dur bir saniye. Allah. Bu açıyordu bunu. Heh. Alacak bir şeyimiz yok burada.
Yok, buradan da yok.
Burada da yok. Bir saniye vereceğim hemen. Hadi kaç kaç.
Ya gelmiyor, gelmiyor. Bu da annemizin fotoğrafı. Yani annemizin dolabında bir şey olacak sanmıyorum. Camdan kaçamıyoruz yine hala.
Raflara baksana bir.
Yok ya.
Neyse gidelim şeyi alalım. Feneri alalım.
Aa, dur bakalım. Aa!
Dur bir saniye.
Aa, buldum.
Ben ne buldum? Dur aç bir onu aç. O resmi aç.
Şey vardı ya hani yapay.
Dur. Sarı, turuncu, kırmızı. Tamam hadi.
Tamam ama dur, gizlice gitmemiz gerek. Lambayı söndürelim. Olmamız gerek.
Odaya direkt kapat ışığı. Ay ışığı kapat. Aç ışığı aç.
Ne yapacağız?
Şimdi zeka küpünü bul bir. Sarı, kırmızı, mavi.
Nerede? İlk başta mı?
Evet ilk baştaki.
Sarı. Sarı.
Hayır hayır ben görürsem söylerim sana. Şöyle de çevir. Sarı, kırmızı, turuncu olması lazım. Değiştiremiyoruz mu bunun yüzünü? Ha dur şimdi. Dur biri bul biri. İki. Kaç bu?
Bir.
Bir mi? Kırmızı kırmızı. Dur bir saniye. Bak Ekin Ada. Şu taraftaki renkleri aklında tut. Hangi renk?
Bu mu?
Hayır bu sağ taraftaki.
Bu mu?
Evet.
Beyaz, sarı, turuncu.
Dur çıkma. Beyaz, sarı, turuncu aklında tut.
Evet.
Dur ya da bir saniye.
Beyaz, sarı.
Sen ezberlemeye çalış. Geldi mi? Hadi geldi mi?
Hayır dur. Beyaz, sarı, turuncu.
Beyaz, sarı.
Turuncu. Dolaba saklanmamız gerek.
Sen şu an hangi odadasın?
Annem bir babamızın.
Ya niye oraya gittin? Sol tarafı yazmadık.
Ama odamızda da şu an. Dur. Sarı, buraya beyaz.
Beyaz, sarı, turuncu.
Yanlış yazdı. Sarı, beyaz, turuncu.
Sen beyaz, sarı, turuncu dedin ama.
Dur bakarız sonra. Dur siz şuradan gizlice. Ay.
Anca dövüyor. Anca dövüyor. Başka hiçbir şey yok.
Uyarmıyor ki bir daha yapma şunu. Uyarsa şaşarım. Dövünce son ki aklımız başımıza geliyor. Bakalım la, dur bakalım neymiş. Bire mi baktık biz?
Evet bire bakacağız.
Bir. Turuncu, sarı, beyaz.
Bak beyaz, mavi. Bir mi? Dur. Hangi? Dur bir dur bir dur.
Turuncu. İlk önce.
Sağ. Ay sol. Turuncu. Sarı.
Sen ne yapıyorsun?
Beyaz.
Sen ne yaptın sen? Turuncu, sarı, turuncu, sarı, beyaz.
E tamam, ben ne yaptım?
Sen bundan solda mı?
Ya kızım bir dur. Solda. Sağda ne var? Beyaz.
Beyaz, mavi, sarı. Ya sen sırasına göre yazar mısın?
Tamam yazdım.
Beyaz, sarı, mavi.
Tamam.
Tam bir şey olmaz.
Beyaz, sarı, mavi değil. Beyaz, mavi, sarı.
Beyaz.
Hadi hadi gidelim.
Aa!
Renkler çıkıyor kızım üstüne basınca.
Evet. Şimdi anne babamızın odasına mı?
Evet.
Tamam.
Kasaya git bir de.
Burada değil de.
Dur şimdi ne diyor? Turuncu, sarı, beyaz. Buraya niye basamıyorum?
Değişmeyecek ki orası.
Değişmeyecek mi?
Beyaz olması lazımmış.
O zaman ortası beyaz olanı bulacağız o zeka küpünden.
Tamam.
Işığı kapat, git hemen odaya, yakalanmayalım.
Tamam.
Dur şimdi ben şöyle.
Başka bir yere üstünden geçip dur. Ortası beyaz olan mı bulacağız?
Evet, ortası beyaz.
Çok hiç.
Aşağıda ha kızım.
Ah bu.
Dur şimdi. Dur şimdi. Şimdi düz çevir şöyle. 5 düz dursun. Neyse dur, ne diyor?
Beyaz,
Dur. Beyaz, mavi,
mavi, yeşil.
Mavi. Allah kalem düştü.
<laughs>
Dur. Mavi, yeşil mi?
Yeşil.
Yeşil.
Turuncu. Beyaz.
Beyazı biliyoruz. Tamam.
Turuncu.
Aşağısı.
Kırmızı. Turuncu. Tur diye
Dur sen karışma.
yeşil.
Tamam, anne baba odasına.
Anne baba odası. Baba odası. Direkt baba.
Tabi ana baba demeye bin şahit de.
Ya anaokulu var, baba okulu yok. Ana yol var, baba yol yok.
Tamam.
Dur söyle ben yapayım.
Beyaz. Hızlı ama.
Beyaz. Beyaz.
Ay altı turuncu. Şu.
Turuncu.
Kızım şu.
Beyaz.
Ya kızım şunu turuncu yapacaksın.
Turuncu.
Yap. Ha. Kırmızı.
Bu mu?
Evet. Mavi.
Ay. Ya bir dövmeyin ya. Tam kapıyı açık bırakmayalım.
Kapıyı niye açık bıraktın ki?
Niye böyle olmuş? Burası çizik çizik.
Tamam hadi. Hızlı hızlı.
Ay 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 bir çıkma. Arkadaş çok eğlenceli gitmiyor mu? O kadar eğlenceli ki sizle bile konuşamadık.
Aynen.
Şimdi kapat şurayı. Burayı da kapat. Burayı aç. Kapat. Tamam.
Tamam hızlıca yapacaksın ama çok hızlı. Beyaz. Turuncu, kırmızı.
Turuncu.
Mavi, beyaz, turuncu. Yeşil. Turuncu.
Turuncu.
Yeşil. Aç kasayı. Araba anahtarı al oradakileri. Tamam.
Alınmıyor.
Tamam araba anahtarını sakın kaybetme. Işıkları kapat git şimdi.
Tamam. Aa! Dur. Orada da vardı. Alalım bir toplayalım. Yok. Aa dur bilgisayarı açar.
Ya o bilgisayara lazım değil.
Bilgisayarı da belki.
Işığı kapat. Çık şimdi sessizce. Kapat kapıları hemen arkandan. Odana git.
Hı. Sonra
Fenere tak pili. Feneri alacağım mutfaktan.
kapat sonra kızıyorlar.
Sessiz yavaş yavaş. Orada değil bak hemen burada burada. Buradadır.
Ay. Yok ki.
O orada bir yerin o ya o çekmecede ya da şeyde. Çekmecenin üst katında.
Annemizin gözünde kamera var.
Ay yanlışına basıyordum ya. Aa, nasıl? Aa ya bütün eşyalar gitti.
Ya tamam, kolayca toplarız.
Of ya. Dur. Önceden alalım feneri.
Tamam.
Alamıyormuşuz.
Tamam hadi kapıyı kapat şeye, kasalı odaya.
Ay.
Söylüyorum ama kaybettim, sayfayı kaybettim, dur.
Ha dur, vardır orada. Dur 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 dur. Ezberledim ben neredeyse.
Tamam buldum. Beyaz, turuncu, kırmızı, mavi, beyaz.
Kırmızı, mavi, yaz. Dur, ay.
Ay yeşil olanı bulacağız Ekin Ada.
Ya,
Ortası yeşil, kendi odamıza git.
ya niye oluyor böyle? Daha demin beyazdı.
Değişiyor demek ki.
Ya Allah'ım.
Zeka küpüne bak, ortası yeşil.
Ya buldum.
Bakayım, bir tane var değil mi ortası yeşil olan?
Ama düz tutamıyorum. Ha. Turuncu.
Dur. Oturup yazacağım.
Yan yana mı söyleyeyim yoksa alt alta mı?
Alt alta.
Turuncu.
Hı hı.
Sarı.
Evet.
Yeşil.
Yeşil.
Beyaz.
Beyaz.
Yeşil.
Tamam, yeşil.
Sarı.
Sarı.
Mavi.
Evet.
Beyaz.
Bir saniye. Tamam.
Sarı.
Kapıyı niye kapatmadın?
Ay, kapat. Hele şükür. Söyle.
Turuncu.
Ay turuncuyu geçtim yanlışlıkla.
Sarı, hızlı.
Heh.
Yeşil. Beyaz. Yeşil. Sarı.
Sarı.
Mavi.
Dur maviyi bulayım.
Beyaz.
Beyaz.
Hı, tamam.
Oldu.
Arabanın anahtarını alalım. Zaten başka bir şey alınmıyor.
Alacak. Pil. Pil önemli.
Pil. Oraya değil buraya açıyor tel toka. Şuna bas.
Heh. Burada bir şey yoktu ki.
Burayı niye açtın ki zaten? O tel toka başka bir şey için lazım. Bak bakayım başka tel toka var mı bu çekmecede?
Yok yok yok, tamam tamam.
Tamam. Şeyi alalım. Pilleri alalım.
İki tane pil yok muydu?
Aa, pil değil miydi buradaki bunlar işte? Yok değil.
Ay pil nerede şimdi? Ay bir de pili bulacağız. Heh.
Tamam.
Dur başka pil var mı diye.
Ne oldu?
Ay ne oldu ya? Bir şey geçti sanki önümüzden değil mi?
Tamam hadi çıkalım buradan.
Aa, dur havalandırmayı açalım. Babamız gelince belki.
Işığı kapatıp çıkalım.
Sonra odamıza. Yok.
Odaya gidelim ilk önce bir.
Ne yapacağız odada?
Fenere bir tane pili tak bence şimdi takılıyorsa.
Fena. O. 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 Nereye takacağız?
Tamam. Evet.
Heh.
Bak bir tane var zaten.
Alıyor.
Tamam.
Takılmıyor. Başka bir şey lazım.
Bir dur, bir şey deneyeceğim. Bir şey deneyeceğim.
Başka bir şey lazım demek.
Al, takılmıyormuş.
Başka bir şey lazım herhalde.
Normalde olabilir. Neyse tamam.
Dur bakayım. Bir yerlere bakalım. Bence bu işe yarayacak. Niye böyle koysunlar?
Ama ev sonuçta.
Ne yapacağız? Nasıl çıkacağız şimdi?
Zile bas kaç. Kapıyı açık bıraksınlar. Allah belanı vermesin.
Ya üf, sıfırlandı her şey. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.